Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 11. Ders Aile 3. Bölüm. Ayet-i Kerime ve aşiruhunne bil ma'ruf. Kadınlarla iyi geçinin. Nisa suresi 19. ayeti kerime. Hadisi şerif. An İbni Abbas anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: hayrukum hayrukum li ehlih ve ene hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah. İbn Abbas radıyallahu anh'ten nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. En hayırlınız ailesine hayırlı davranandır. Ben de sizin aranızda ailesine karşı en hayırlı davrananım. Dua: Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster. Amin. Fetva: Baba çocuklarının bir kısmını evlendirdikten sonra vefat eder de bekar kalan çocukları mirastaki hisselerine ek olarak terekeden kalan maldan evlenme masraflarını karşılama hakkına sahip olurlar mı? Cevap: İslam alimleri babanın evladını evlendirmek zorunda olup olmadığı konusunda farklı görüşler serdetmişlerdir. Hanefi ve Şafii alimleri babanın çocuğunu evlendirmesinin vacip olmadığını söylerken, Hanbeli alimleri çocuğun nafakası babasına aitse babası onu evlendirmek zorundadır demişlerdir. Bununla birlikte maddi imkanı iyi olan bir babanın kendi parasıyla evlenme imkanı bulamayan evladını evlendirmesinin güzel bir davranış olacağında şüphe yoktur. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadiste evladın baba üzerindeki hakkı üçtür. Ona güzel bir isim koyması, okuma yazma öğretmesi ve zamanı geldiğinde onu evlendirmesi buyurulmuştur. Babanın bıraktığı mirasta kardeşler ortaktır. Bekar kardeşlerin düğün masraflarının mirastan karşılanması dinen zorunlu değilse de miras paylaşılmadan önce bekarların evlenme masraflarının ayrılması, daha sonra da kalan miktarın miras hukukuna göre taksimi ahlaken daha uygundur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.